Evet Muzi. Bana video göndermişti. Ben senin yaptığın gibi yaptıklarımı kaydetmem. Aa! Yapacaklarımın sınırı yoktur. Değil mi İlyas? Daha dur, daha dur. Sen bu kadar demire böyle ses çıkarıyorsan, ah! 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 dayı bağırmasın diyesin kapatayım mı? Kapatmayın, daha konuşacakları konu var, değil mi Muzi? konuşacağım. Ne istiyorsanız söyleyeceğim. Tek bir şey istiyorum yalnız. Beni öldürmeyin. Lan sen kimsin bizden bir şey istiyorsun? He? Sen bizden bir şey isteyemezsin. Biz senden isteriz. Anladın <laughs> Amca. Konuşacağım dedi ya. Anlaşabiliriz. Canının bizim için bir önemi yok. E tamam ben de o yüzden zaten kafasına vurmadım ya Alparslan. Yaşayacaksa da sürün sürün. Madem ah yaşamak istiyorsun. Seni dinliyorum Muzi. Senin bugüne kadar verdiğin bütün sözleri tuttuğunu duydum. Şimdi gözlerimin içine bak ve söz ver. Beni öldürmeyeceksiniz. Peki. İçimizdeki hainin kim olduğunu söyle. Sürünerek de olsa yaşamana izin vereyim. Şaşkın, bir gün ölürsün Yalan dünya senin Olsa ne fayda Akıl bet alırlar Tatlı canını Bülbül bül gibi dilin Olsa ne fayda Bülbül bül gibi dilin son of a götürürler seni evinde hakkın kelamını koyma dilinde kurtulamam ezra hilmel